İçmeye başlamış. Aquaparklara akın etmiş balinalar o zaman. Daha yeni nesil balinalar.
Anlat hocam.
Bizim Ömer var ya
Gaymet.
Gaymer.
Evet abi.
Ben, Gaymer, Gaymer'in kardeşi, Bayram, Barış.
Osman.
Osman kim?
Neyse.
Şeye gittik. Aquapark'a gittik. Her şey ilk başta iyi güzel başladı.
Evet.
Sakin sakin sağda solda geziyoruz. Kaydıraklarda sıra bekliyoruz falan filan derken. O gün de şansımıza köpek partisi varmış. İşte DJ şarkı açıyor. Böyle şey sahne tarzında bir yer var. Genellikle sahneye sadece kadınlar ve kızlar çıkıyor, tamam mı? Bak sen muhabbete bak. Şimdi o mikrofonu biri aldı işte, özellikle dedi ki sadece kadınlar kalsın sahnede. Diğer herkes aşağı insin. Kimse sahnede yok. Bir tane balina da ağzı yüzü gözü her yeri köpük olmuş. Gözüne köpük kaçmış. Yüzünü yıkayacak yer arıyor. Bak zekaya bak. Aqua parkın ortasında su arıyor. Su bulamadı diye sahnenin ortasında bir tane çeşme gibi bir yer var. Sahneye çıkıyor. Sağında havuz var. Solunda havuz var. Önünde havuz var. Arkasında havuz var.
Görmüyorum ki bir şey amına.
Balina da sahneye çıktı. Adam buna yumruğu tak bir koymaz mı? Bu aşağı uçtu mu? Zıpladı mı? Ne oldu? Adam buna küfür etti herhalde. Ana bacı bir tarzı bir şey söyledi. Bir de bu dedi ki niye küfür ediyorsun? Ondan sonra bir daha adamın üstüne doğru geldi herhalde. Bu gitti. Ondan sonrası ben de hatırlamıyorum. Çok kalabalıktı çünkü. Ama o yumruğu gördüm ya. Dedim balinaya şiddet hayır.
Da. Tabii.